Tatlı satmaktan dolayı işlem yaptım. Tamam mı? Hadi bakalım. Haddini bil. Bak haddini bil. Kelimelerine dikkat et. Yaptığın hatanın üstüne hala hata yapıyorsun.
Ben yani sonra yasak mı var?
Emirlerini sayın
Kısıtlama değil mi?
Yok yok yok.
Yasak olur mu? Koskoca Cumhurbaşkanımız söylüyor kısıtlama var diye.
Ya sen tamam dışarı çıkmayacaksın demek. Yani dışarı, dışarı çıkmamak ne demek?
Ama çıkmadık zaten, dükkandan geliyorum yani.
E olabilir ya, karardan alacaksın o şekilde.
Dükkandan geliyorum yani. Açık diye ev şurada. Uğrayayım da alayım gideyim dedim yani. Ne var bunda yani?
Ya on beş dakika erken kapatacağız ne?
İki dakika vardı geldiğimde.
Tamam tartışma.
İki dakika vardı.
Tartışma.
Ama bu kadar da olmaz. Sıkmayın biz arkadaş bu kadar ya. Nedir yani bu? Böyle olmaz abi. Biz vatandaş olarak biz size her zaman uyum sağlıyoruz. Ama siz bizi hep böyle sıkıyorsunuz yani. Daraltıyorsunuz yani. Bak dükkanı kapattım diyorum. on dakika var. Hepimiz rahatız.
He.
Ama hak etmedim. Hak etmedim ya.
Tamam tamam.
Abi hak etmedim ama ben bunu. Ben suç işlemedim. Suç işlemedim.
Girme, ikili şeye girme şimdi ya girme. Girme ikili devreye girme.
Tamam, çay ocaklarının içerisinde de oturanlar varmış. Onları da gör, ikaz et. Tamam, tamam. Tamam, sen bana göster, ben...